Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Kalp Yarası dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinin Ferit ve Ayşe'si bir arada çok güzel, mutlu mesut görünüyorlar ama onları ayıracaklar ve çok kötü planlar yapıyor. Yani onları ayırmak için çok kötü planlar yapıyorlar. Ferit'i seviyor, seven kız onların ayrılması için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Sizler için de yeni karelerini bir araya topladım. Bakalım yeni bölümünde bizleri neler bekliyor. Yepyeni bölüm yayınlandı ve şimdi yeni bölüm fragmanı çıktı arkadaşlar. Herkes merakla yeni bölümde nasıl sahneler yaşanacağını konuşuyor. Sizler için de sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere.